Evet, Total'ın önünden sola dönüş yapacağız. Sola sinyal verdik. İkiye aldık. Hafif bir frenle önümüzü yavaşlatıyoruz. Evet. Bakın direksiyon bu kadar çevireceğiz. Geliyoruz. Kırmızı yan çevirdik. Mümkünse yolu istediğin gibi kullan ve durduk. Debriyaj ve fren. Hemen arabayı boşa. Boşa aldığımız zaman isterseniz debriyajı bırakabilirsiniz, isterseniz bırakmayabilirsiniz. Bu araba start stoplu. Çekersen durur, basarsan çalışır.
Duruyor.
Debriyajın üstüne basılı, frenin üstüne basılı bekliyoruz. Burada bura duracak, karşı hareket edecek, karşı duracak, sonra biz hareket edeceğiz. Bunu biliyoruz. Sinyalimiz solda ve yavaş yavaş döneceğiz. Tamam.